Balıkesir'in Aslıhan Tepeciği köyünde dünyaya gelen bir armağandır Hasan Aycın insanlık için. Kalemi hikmetle altını çizer her daim hakikatin. Kederle yoğrulmuş coğrafyaların hüzünlü kalplerini yüklenir çizgileri. Onlar adına savunur ve haykırır en saf haliyle iyiliği. 1978 yılında Yeni Devir gazetesinde yayınlanan ilk eserinden bu yana, çizginin incelikli vicdanıyla genişletir sıkışan kalplerimizi. Albümleri, romanları, anı, söyleşi, masal ve halk edebiyatı alanında eserleri yayımlanmış, çizgileri gazete ve dergilerle her yaştan milyonlarca gönle ulaşmıştır. Hasan Aycın, günübirlik ve kaba mizah anlayışından uzak, ince duyarlılıklar ve kimi zaman sarsıcı ironik eleştirilerin eşlik ettiği şiirsel çizgileriyle sanat, düşünce, edebiyat ve siyaset hayatımıza açtığı pencereler ve bu pencerelerden gözlemlediklerini düşünce ve inanç hassasiyetleriyle yoğurarak çizgi sanatımıza yaptığı büyük katkılar nedeniyle Necip Fazıl Saygı Ödülü'ne layık görülmüştür.